Evet, sonraki modumuz Aero's Troops for Vanilla with EOE Armor. Bu mod sayesinde artık normal oyundaki askerler Eri'nin zırh paketindeki zırhları kullanıyor. Hemen şöyle bakacak olursak mesela şurada bir Asera okçusu var. Asera okçusu artık bu itemleri kullanıyor. Vlandia süvarileri artık bu şekilde görünüyor. Burada bir Batanya Fiyan şampiyonu var mesela. Onlar böyle görünüyormuş. Ama ben bu modu kendim indirmedim mesela. Çünkü bu kadar fazla askerin bu kadar yüksek çözünürlükte zırh giymesi sistemi bayağı yoracaktır. Yani iyi bir bilgisayarınız yoksa bu modu kurmayın. Ben de kurmadım. Çünkü çok düşük FPS veriyor. Ama güzel bir bilgisayarınız varsa kurabilirsiniz. Askerler çünkü ne kadar iyi görünürse savaş alanında o kadar daha gerçekçi hale geliyor.